Evet, çok merak İki ediyoruz bayan, performansı. Yok hayır, ben Hayır, <laughs> şey yok. <laughs> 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 e, Hanım bizi davet etti, biz de seve seve geldik. E, çok meraktayız yani şu an. Sadece bir tık geç kaldık, Onlar biraz stresliyim ama. E, bir de öyle olunca son dakika e, şey yapınca hani eyvah ne giyeceğim, ne giyeceğim derken Erol'un kıyafetlerini giydim. Annem de, <laughs> annem de benim tulumumu giydi. Evet. <laughs> <laughs> ama, ama hasta ya, normal yani. Evet, böyle virüs olunca böyle ilaçları alıp kırmak istemedim çünkü. Çok teşekkürler. Erol Bey siz kimin kıyafetlerini giydiniz efendim? Ben her zaman senin kıyafetlerini giyiyorum. Sen mi? Bu, güzel bu güzel. sefer ne derler, ne diyorsun? Bilmiyorum abi Olur Olur yine yani. bir yerden girecekler. Gibi <laughs> girecekler bu sefer. Şort mu pantolon mu falan. <laughs> <değil mi? gülüyor> Aynen. Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Yaz nasıl geçiyorsunuz? Çok güzel geçiyor, ee, keyifli geçiyor. Sadece biraz fazla sıcak geliyor bana. Ee, biraz zorlanıyoruz o açıdan. Ama onun dışında çok güzel yeni çalışmalarımız var. İşte e, yeni bir şarkımız var, o çıkacak yakında hareketli. Bir de yeni bir proje var. Bizim bir Grammy'li bir projemiz var idi. Ee, onun Deliş albümü. Aynen. E, onun şarkılarını teker teker featuring şeklinde yapacağız. Evet, bir YouTube ee, projesi olarak sevdiğimiz e, sanatçı dostlarla. Evet, bir şarkıyı kim kimler söylerim değil mi? Bir şarkıyı evet. Demet. Sürpriz bir de evet evet. Ya, sürpriz aslında Yok ama. Ya. Demet, e <laughs> Demet Demet Sertab Erener. Okan Bayülgen. çok güzel isimler var. Çok evet. heyecanlıyız. Yakın zamanda <laughs> Yakın zaman. Yakın evet, zaman. İnşallah. Siz de çok fit gördük bu arada. doğum evet, kilo. Teşekkür, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sporlarımı yapıyorum, yapıyorum. Pilatesimi yapıyorum. Çalışıyor. <laughs> İyi çalışıyor.